Hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde laboratuvar ürünlerinden karıştırıcı ve ısıtıcılı e, bir cihazımız var. Elektriği cihaza bağladığımız cihazı elektriğe bağladığımız zaman power düğmesine evet basıyoruz.
Diğerini de çalıştırma lazım. Diğer fişi de takmam lazım.
Diğer fiş. Fişin bir tanesi arkadaşlar ısıtma sistemiyle alakalı, bir tanesi de e, çalıştırma sistemiyle alakalı. Güç düğmesine basıyoruz. Bakın alet karıştırma yapıyor. Lakin lakin ısıtmayı yapmıyor. Isıtma düzeneğinin e, hem ışığı çalışmıyor hem de bakın şu termostat olayı maalesef çalışmıyor, ısıtmıyor. Bakalım sorun neymiş. Şimdi şurayı bir Ömer bir söküversen zahmet on iki on üçle. Cihazın fişini çekmeyi unutmuyoruz. Yavaş. Şunu
Ama şuradan bir parçası düşmüş bunun.
o vida parçası reis. Şu soketi bir çıkar bir. Bu niye böyle bu fiş yerinden oynamış?
İşte onu bilmiyorum. Arkasından bir şey mi?
Evet, vidaları düşmüş. Tamam, sökme onu oradan bir. Sök. Evet, şimdi getir reis. Evet, cihazın üç tane dörtlük alyanı var. Üst kapağının onu sökmekle işleme başlıyoruz dostlar. Şimdi üç vidadan zaten ikisi vardı. Üst kapağı bir aldı. Daha önce sök, söktüğümüz bir ürün değil. Yavaşça reis. Evet. Şöyle bir yatır bakalım bir. Kopuk herhangi bir gözle gözüken kopan. Hah, fişinin biri çıkmış. İşte fişinin biri kopmuş reis tam şu arkadan. Ya da çıkmış.
Çıkmış. Hı hı.
Durup dur bakalım. Şimdi aynen tıpkı şeyi az önce e, gördüğümüz gibi soketin bir tanesi çıkmış ve gevşemiş. Problem oradaymış arkadaşlar. Denedik. Şimdi testini yaptık. Soketi gevşek nasıl sıkılaştırılacağını göstereceğim size. Reis şöyle bir tut. Şimdi bir soketi, bir fişi sıkılaştırmak için bakın şu açıyla önce bir şöyle bir büktüreceğiz içe doğru. Çok fazla yaklaşmacı. Çok fazla yaklaşma odağı bozar. Heh. Nasıl insanın gözü çok fazla belli bir yakından sonra odak yapmazsa bu da öyledir.
Bozuluyor.
Çok fazla yaklaştırma. Şimdi bakın şu açıyla bastırdıktan sonra sonra şu açıyla bastırıyoruz ve çok fazla yaklaştırmacı.
Yo, iyi net şu anda.
Evet, arka tarafından takacağım. Tabi sıkınca da bu arada e, birazcık zor geçecektir. Dolayısıyla eğdirmeden, büktürmeden dikkatli bir şekilde oturtmamız lazım. Şimdi burada bunun vidaları yok muydu şampiyon? Yok, yok muydu? Buralarda üç tane, iki tane vidası olması lazım. Şu kısımlarda, şu deliklerde. Şimdi bakın cihazın çalışıp çalışmadığını şöyle bir kontrol edelim. Fişi taktık. Bakın ışığı yandı. Şöyle elimle arka tarafını ellediğim zaman da alet Artık ısıtıyor dostlar. Şuraya iki tane vida ayarlayalım ve sorunumuzu bu şekilde çözelim. Evet arkadaşlar bakın iki tane civata e, çantamızdan uydurduk.
Şunu uydurabilsem
Ömer arkadaşım şimdi anahtar bulabilirse alyanla sıkacak.
yok biliyorum da çıkamıyoruz.
Evet, alyanı aşağı düşürdüm. Giderken inşallah bulamaz. Bulamaz, cebinden alır. Arkadaşlar bizim öyle bir şeyimiz var. Takım kaybettiği zaman çırak ee, o takımı cebinden alır. Ben kaybettiğim zaman da çırak alıyor. Maalesef böyle bir düzenimiz var. Ömer yıllardır benim elimden ne çekiyor diyebilirim.
Bozuk düzen.
Bozuk. <laughs> Yok, gayet iyi. Kural bir. Kalfa kaybederse alır. Kural iki. Usta kaybederse de kalfa alır.
Fazla da sıkmayalım.
Kural üç. Her zaman kural bir, kural iki geçerlidir. İşte bu. Hadi kapağını kapatalım. Alyanı da getireydin iyiydi.
Getireyim getirmeye de.
He, üstüne şöyle çevirip koyuyorsun işte reis.
He, şaşırdım birden ya.
Son şaşırıcı. Son şaşırıcı. Evet, o şekilde yerleştiriyor. Ters çevir. Ters çevir olduğu yere.
Lakin buranın alyanın altında bir şey var burada. Buradan delik açmamışlar. Değil mi?
Şeydir. Orada yok zaten reis. Şu iki yan taraflarda vardı.
Bir tane mi buradan?
Evet. Orada yoktu. Son denk getirmeye çalışıcı. Bakalım deliği denk getirebilecek mi?
Kesinlikle getirir de biraz uğraşır. Heh.
Kesinlikle diyor. Hemen yerine de montajını sağlayalım. İki tane sekiz metrik kafasını on üç tutan civatayla sabitlemesini şimdi Ömer arkadaşım yapıyor dostlar. Son denememizi iki fişi birden takarak yapıyoruz. Önce elbette ki fişini takman lazım hacı.
Nerede başladı?
Evet, soketini Ömer arkadaşım taktı. Bakın ışığı zaten hemen yanmaya başladı. Termostatı bakın çevirdiğimiz zaman ışığını yakıyor. Şuradan da yine bir güç düğmesi kullanmışlar. Hemen cihaza bakıyoruz. Isıtmayı sağlamış. Aynı zamanda çevirme pozisyonunda zaten herhangi bir problem yoktu. Niye çalışmadı?
Yok, kaldırmadan da çalışmıyor.
Evet arkadaşlar bakın hem karıştırma mekanizması hem de ısıtma mekanizması artık rahatlıkla çalışıyor dostlar. Peki arkadaşlar böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Laboratuvar cihazımızı da tamirini böylelikle yapmış olduk. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.